Değerli dostlar, bir kamp videosu ile beraberiz. Yurt dışından uzaklar yolculuğumuzun ilk etabı olan Bulgaristan'dayız. Daha önce Bulgaristan'da pek çok kamp yaptık. Bunların videoları kanalımda var. Şimdi ise ilk defa geldiğimiz bir kampa geldik. Hisarya bölgesinde Terme de Hisarya kampı. Şu taraf arkadaşlar Hisarya şehrinin, kasabasının bulunduğu yer. Otobandan şu arkadan doğru geliyorsunuz. Şehrin içinden. Hisarya denmesinin nedeni tarihi kalıntılar var. Buranın tarihi yaklaşık 2000 yıl öncesine dayanıyor. İleride kemerli bir yerden giriyorsunuz. Bu yoldan gelip burada Terme de Hisar kampına geliyorsunuz. Kampın karavanla girişi burası arkadaşlar. Şu arkada gördüğünüz bina, havuzlar, işte yemek tesisleri, resepsiyon bu tarafta. Bu yolun ilerisinde binanın öbür tarafında da kendilerine ait bir otopark var. Şöyle göstereyim genel olarak. Karavan kampının bu bölümü kamp tarafı karavanlar için ayrılmış. Öbür tarafta etkinlik alanlar, işte havuzlar, resepsiyon ve diğer şeyler var. Dediğim gibi park da öbür tarafta. Şimdi güvenli bir yer. Buradan birlikte karavan kampına girelim. Karavan kampında arkadaşlar her yer parsel parsel ayrılmış. Çok büyük bir karavan kampı değil ama bütün tesisleri var. Bütün karavanları park edilen yerlerde gri su, kimyasal, temiz su, elektrik hepsi bulunduğunuz yerde. Hiçbir şey yani gri su, temiz su bir şey taşımıyorsunuz. Şöyle biraz size göstereyim. Şurada gördüğünüzde bizim karavanımız. Hafta içi olduğu için biraz tenha sayılır ama burası doldu mu da full doluyor. Şu arkada gördüğünüz yerde arkadaşlar karavanların kullanması için, akşam kullanması için işte bulaşık, oturma, televizyon seyretme falan gibi şeyleri yapması için bir dinlenme alanı var. Arka tarafında da benim hijyen tesisleri dediğim alan var. Şöyle göstereyim. Sabahtan beri karavanlar gelmeye başladı. Gidenler de var. Burada karavan kampında kalıyorsanız burası kamp sakinleri için ayrılmış özel bir alan. Burada oturabilirsiniz, televizyon seyredebilirsiniz. İşte otomatik makinalı kola mola meşrubat şeyi var. Burada elle bulaşık yıkama yerleri var. Buzdolapları var.
Fırınınız var. Rahatlıkla kullanabileceğiniz şekilde ama son derece temiz, hiçbir sıkıntısı olmayan, bir eksiği olmayan bir alan diyebilirim. Şimdi size sadece kamp kısmındaki, yani karavanların bulunduğu kısmındaki karavancıların kullandığı bölüm, erkekler tuvaleti, çamaşır makineleri, duşlar, bayan ve engelli tuvaleti. Bunu göstereyim. Burası tuvalet alanları. Temiz, hiçbir sıkıntısı yok. Duş var. Burada duşlar var. Erkekler bölümünü gösteriyorum. Çamaşırlarınızı yıkamak için 2 adet çamaşır makinesi ve 2 adet kurutma makinesi var. Bunlar ücrete dahil. Sonunda o bilgileri de vereceğim size. Burası da bizim karavanın bulunduğu yere yakın. Şimdi tesislerin olduğu tarafa doğru yürüyorum. Fazla ses çıkarmıyorum çünkü şanslı karavanda bizi bekliyor. Şimdi size kampın havuz bölümünü göstereyim. Burada bir havuz var. Öbür tarafta olimpik havuz var. Bu büyük bir havuz. Arka tarafta da açık termal havuz var. Şu gördüğünüz binanın içinde de kapalı termal havuz var. Aşağı yukarı 35-36 derece sıcaklıkta. Çok güzel bir havuz sistemi yapmışlar. Evet. Havuzun her tarafında jacuzzi gibi su pompalıyorlar. Bu bölüm restoran. İşte pizza miza yapılan yerler, açık kısmı. Şurada bir havuz bar yapmışlar. Bu havuz böyle dolanıyor. Bu tarafa gidiyor. Köprünün arka tarafa doğru birleşiyor. Gayet güzel, geniş bir havuzu var. Bu havuz böyle dolanıyor. Köprünün altından geçiyor. Oradaki diğer büyük havuza gidiyor. Bir büyük havuz da burada var. Şimdi onu göstereyim size.
Çok temiz bir tesis. Önce onu söyleyeyim. Yani hijyen açısından hiçbir sıkıntı yok. Burada görünen iki havuzda aşağı yukarı 33, 34, 35 derecelerde açık termal havuz. Ama güzel. İnsanı rahatsız etmiyor fakat güzel. Demin şu arkadaki kapıdan girmiştik. Karavan bölümünden. Zaten bakın karavanlar gözüküyor. Detaylı göstereyim size. Burada da büyük bir havuz var. Derinlikleri değişiyor ama çok güzel, çok temiz. Yani standart, olimpik standartlarda olduğunu söyleyebilirim. Serinlemek isterseniz burada bulunan havuzlara giriyorsunuz. Genel tesisin panoraması da şu anda gösterdiğim gibi. Şimdi birkaç tane de termal havuz var. Isı derecesi 36, 35, 36 derece. Şimdi bunun kapalı kısmını size gösteriyorum. Bu gördüğünüz alan arkadaşlar devamlı pH seviyesini de ölçüyorlar. Kapalı havuz. Yaklaşık 35-36 derece ısısını da söylüyorlar. Şöyle bir tesisten bahsediyoruz. Dışarıda serinleyip burada termal havuza girebilirsiniz. Benim ayaklarımda sedef vardı. Mesela bu Bulgar'da bu termal olayı çok fazla. Daha önceki kaldığımız Seven Lake kampında da termal havuza girmiştim. Gayet bacaklarıma sedefe iyi geldiğini söyleyebilirim. Çok güzel, çok temiz. Devamlı devri daim yapan bir havuz olduğunu söyleyebilirim. Bu tarafta ise diğer işte spa, sauna gibi alanlar var. Bunları da kullanabiliyorsunuz. Şu bölümlerde de duş, tuvalet, soyunma, kabinlerin bulunduğu yerler var. Onlarda da bir sıkıntı yok. Arkadaşlar, Terme di Hissar kampının size genel panoramasını gösterdim. Bir de fiyatlarla ilgili bilgi vermek istiyorum. Merak ettiğiniz konuya geleyim. Karavan iki büyük. Bizde bir de köpek var biliyorsunuz, şanslı. Bir köpek, elektrik dahil, çamaşır makinesi kullanımı dahil, her şey dahil. Restorandaki bira, kola, işte yeme içecekler hariç. Onun dışında her şey dahil. Bu kampın günlük karavanla beraber iki kişinin konaklama bedeli bugünkü kurlarla Türk parasına çevirdiğim zaman arkadaşlar aşağı yukarı 2120 lira gibi rakam yapıyor. Yani kişi başı 1000 lira gibi düşünün. Ama böyle bizdeki gibi 3 katı, 5 katı, 7 katı elektrik, yok çamaşır makinesi kullanırsan şu kadar, onu kullanırsan bu kadar muhabbeti yok. Elektriği şu ister, bakın şu anda burada 32-33 derece. İsterseniz klimayı hiç durmadan açın. Her şey dahil.
Günlük fiyatı 2120 lira civarında rakama geliyor. Buna tam emin değilim ama %20 olması lazım. Katma değer vergisi de dahil. Yani bizdeki gibi fatura istersen bu kadar, fatura istemezsen bu kadar gibi bu muhabbet Bulgaristan'da yok. Onu özellikle belirtmek istiyorum. Bulgaristan'ın kampları, ben pek çok kampa gittim Bulgaristan'da. O bakımdan kampları seviyorum. Hem hijyen açısından, hem hizmet açısından, hem bütün total fiyat vermeleri açısından Bulgar kampları güzel. Eğer Avrupa'ya gidiyorsanız dinlenmek açısından da tercih edebileceğiniz bir kamp olduğunu söyleyebilirim. Şimdi sanıyorum size bir fikir vermiştir. Başka uzaklar kamplarında, Avrupa kamplarında görüşmek üzere. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Değerli dostlar merhaba. Öncelikle hepinizin bayramını kutluyorum. Ailelerinizle beraber sağlık, sıhhat içinde güzel bir bayram geçirmenizi diliyorum. Biz de toparlandık. 3 gündür kamp yaptığımız Bulgaristan Terme Hisar kampından karavanımızı da bağladım aracımıza. Birazdan Zagreb istikametine doğru, yukarıya, kuzeye doğru yola çıkacağız. Başka videolarda görüşmek üzere.
Evet. Yine bir yol. Yine çıkıyoruz. Oldukça sıcaktı burası. Ama güzel geçti.
Çok terledim ya, çok sıcak bugün.
Ben de çok sıcak.
200 metre sonra sağa dönün.
Evet.
Sağa dönün.
Tarihi kemerimizin içinden de geçelim. Biraz açıktan alalım. Arkamızda çekme karavanımız var. Bu önümüzde bir tane Opel gidiyor arkadaşlar. Belki kamerada görüyorsunuz. Almanya plakalı takipçimiz çıktı. Bulgaristan'ın Plovdiv yolunda hiç dünya küçük diye buna denir işte. Almanya'dan bir takipçimiz, yolu açık olsun.